Bitiriyoruz aboneliği. Az da az çok demeyelim, şansımızı deneyelim. Milli piyango. Konfleks yedim muzla. Şey. Az çok demeyelim, şansımızı deneyelim. Milli piyango. Sular kesik. Çanakkale Belediyesi çok çalışıyor. Sular kesik. Kamusita. A. A. Kamusita. A. Kom. Komalak, komalak. Az çok demeyelim. Şansımızı deneyelim. Canlı yayın. Öğle arası canlı yayındayız. Öğle arasına geldik. Sular kesik. Mesela hayatta olurken canınızı sıkan en kötü şey nedir? Mesela benim suların kesik olması. Elektriğin kesik olması da çok sıkıntılı ama hoppa. Sular kesik olunca çok kötü oluyor ya. Herkes açık yapmadık mı ya? Kimse yok. Öğle arası herkes çalışıyor ya. Canlı yayın açtığım her zaman çalışıyoruz ya. Allah billahi. Herkes çalışıyor. Herkes çalışmacı. Herkes hayat telaşı. Canlı yayın yapar mısın? Bir kere de takar mısın? Canlı yayın. Kimse yok. Şimdi merhaba. Kapandı ya. Abone ol ya girmişken. Çekmiyor da. Ülkü Kesken ne haber? Şeyimizi açalım. Abone ol abone. Ülkücüm abone ol. İşe gidiyorum. İşten geliyorum, işe gidiyorum.
Abone olun. Az çok demeyin. Şansınızı deneyin. Abone olun. Abone ol. Ülkücüm. Beğeni at, abone ol. Abone olalım girenler. Öğle arasından selamlar canlar. İyisinizdir umarım. Ay. Dört kişi olduk. Hadi bakalım. Arabamızı çalıştıralım. Bunu tutacak şey yok ama işte sıkıntı o. Hemen telif yiyeceğiz şimdi. Te- telifi yememek için <laughs> kapatalım. Şöyle devam. Şöyle canlı yayına devam. Heh. Girenler abone olalım. Biraz durun şöyle. Sanki daha iyi olacak gibi. Olmadı ya la. Gözlük takalım. He, oldu şimdi. Pardon ya, iyi uyardığın iyi oldu valla. Teşekkürler. Abone olalım ya. Çok sağ olun. Abone misin? Göremiyorum şu an. Öğle arası canlı yayınımız biraz yamuk oluyor ama kusura bakmayın. otuz yedi galiba. otuz sekize girdim ya. Beğeni de atalım. on sekiz kişi. Nasıl gidiyor? Vallahi resmi tatilden sonra kamuda çalışıyorum. Ben resmi tatilden sonra çalışmak çok zor oluyor. Araba kullanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öğle arasına geleceğiz galiba. Aa bak dönerde kavşak üstünlüğü vardır döner kavşakta. Ama bak kavşak üstünlüğü yapmadı, geçti gitti. Çok yanlış. Ne diyorsunuz başka? otuz sekiz dedim. Beğeni attınız mı? Bak bak bak. Bakın şimdi sağdan geçiyor. Bir gerizekalılık daha. Affedersiniz. Bir de hasta taşıyor. Beğeni atalım arkadaşlar. altı kişi beğeni atın ya.
Sesi unuttuk vallahi. Sesi hatırlattığınız iyi oldu. Telif yiyeceğiz diye sesleri kapattıydık ya. Tanrım affeder. Ben de radyoda çalan buydu. Telif yiyeceğiz diye açamadım. Ben söyleyeyim bari. Tanrım affeder mi? Kaybet çekip terk edip çekip gidenleri. Kalmadı cesaretim. Ay çok kötü sesim ya. Allah çok kötü sesim. Öğle arasında nerelerdeniz? Yazalım yorumlara. Hangi şehirlerdeniz? Ben Çanakkale. Yayınımız görüyorsunuz değil mi? Gizli kamera gibi yayın yapıyorum. Nereye geliyorsun ya? Allah'ım yarabbim ya. Herkes bir garip sürüyor ya. Trafik canavarlarını uyaralım, uymayanları tekrar uyaralım. Emniyet kemerlerimizi takalım her zaman. Arabada canlı yayın iPod şeyimiz yok ya. Trip, trip etme işte neyse. Trump etme. Tutacak yok ya telefonu, o yüzden biraz sıkıntılı seyahat ediyoruz. Bir perşembe gününde yine ünlü olamadık. otuz Ekim Perşembe günü. Yarın Halloween. Halloween'ınızı şimdiden kutlarım. Halloween için bir şey daha öğrendim. İskoçluların yaşı, yaşı mı, yaşı mı, Yusa mı, Yusa, Yusa olarak, Samantha mı? Bir şey olarak kutlanıyormuş eskiden. Kilise bunu paganlardan kapmış Halloween şeyini. Halloween zımbırtısını. Bizi çok ilgilendirmiyor. Zaten biz Müslümanız. Müslüman. Kaç, ne dedin lan? Sakarya. Çok güzel. Sakarya iyidir. Sakarya'ya geldik ya. Serdivana, Serdivana gelmiştik. Serdivana, Serdivana. Çok güzel Serdivan'ınıza. Çok sevmiştik. Bayağı, bayağı gittik. Sakarya'ya iki kez gittik. İkisinde, ikisinde de Serdivan'a gittik. Bayağı kafeler mafeler var ama güzel yapmışlar. Sakarya'nın genel durumu güzel. Ne ne anlamadım. Şuradan bakayım da. Çalışacağım şimdi, gidiyorum. Sen okuyor musun? Rıdvan. Rıdvan mı? Rıdvan evet. Böyle canlı yayın yapacağım da bak tehlikeli vallahi. Polis inşallah görmez.
Burada kameralar var. Hemen kapatıyoruz. Telefondan ceza yemeyelim bir de. Hemen geldim tekrar. Serdivan'da mı yaşıyorsun? Aa, ne güzel. Serdivan'ın alışveriş merkezinden bahsediyorum ama. O civarda mı yaşıyorsun? Orada Tırtıl Kids'i görmüştük. O atölyeyi aç. Tırtıl Kids diye bir yer vardı. Orayı açmayı düşünüyorduk. Gerçekten bize bir fikir olmuştu da şimdilik duruyor Rıdvan. Herhalde sen kaldın tek. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Çanakkale'de bekleriz. Çanakkale'deyim ben. Geldiğinde buraya bir mesaj at. Hemen karşılar. Senle kaldık Rıdvan baş başa. Sağ olasın yayın için, beğeni için de, abonelik için de. Çok teşekkür ediyorum. Akşamları maç sonu yayını da açıyoruz. Ee, Lord Talk'la. Pazar günü muhtemelen açarız. Derbi de var. Derbide de açarız belki. Ben öyle laf olsun diye bir gireyim dedim. Ne yapıyor, ne ediyor millet? Öğle arası ne yapıyoruz? Ondan dolayı girdim yani. Rıdvancığım görüşürüz. Yavaş yavaş kap beş kişi geldi bak. Kapatacaktım, beş kişi geldi. Yayını kapatmak gerekiyor ama. beş kişi beğeni atın, abone olun. Az çok demeyin. Şansımızı deneyin. beş kişi like atalım, abone olalım. Yayınımız bitmek üzere. Bir öğle arası seyahatinden sonra kaç dakika olmuş yayınımız tam da bakamadım ama şarjımız da az. Citroen canım. Citroen C üç. Memnunuz. Değiştireceğiz bakalım fırsat olursa da. Öyle yani. Rıdvancığım görüşürüz. Yayını kapatayım ben yavaş yavaş. İki kişi oldu. İkinci kişi beğeni at. Abone olalım, beğeni atalım. Az çok demeyelim. Şansımızı deneyelim. Milli Piyango. Allah tek elde sürdüm ya. Bay bay kardeşim. Dört kişi. Yayını kapatmadan bir like atın ya. Like atalım. Abone olalım. Vallahi çok değişik bir canlı yayın oldu da. Süremedik arabayı ondan. Like atalım, abone olalım. Az çok demeyelim, şansımızı deneyelim. Mutlu olacağınıza eminim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sürçülisanı olduysa <laughs> ne lan o diyeceğiniz tabii. Böyle işte. Yayınımızı burada bitiriyoruz. İş yerine geldik. Hadi bakalım, araç yayınımız burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.